Implant diş ameliyatı yöntemleri nelerdir? Kişinin kemik ve yüz yapısı, kemik yoğunluğu, ağız sağlığı, implant türü, implant uygulamasının şeklini belirler. Implant, çene kemiği içerisine yerleştirilen ve vida şeklinde olan titanyumdan yapılmış bir materyaldir. Diş kökü yerine geçmek üzere tasarlanmıştır. Bu vida şeklindeki implantın üzerine protez olarak diş şeklinde başka bir kısım yerleştirilir. Bu genellikle zirkonyum veya metal destekli porselen olur. Implant genel olarak dört farklı şekilde uygulanabilir. İlk yöntemde diş çekilir ve oluşan boşluğa implant hemen yerleştirilir. Bu hasta ve doktor için en rahat ve en pratik yöntemdir. Dikiş ve cerrahi müdahale gerektirmez. Hemen hemen hiç acı vermez. İkinci yöntem ise kapalı tekniktir. Bu yöntemle flap açılmadan yani hastanın implant uygulanacak dokusunu kesmeden lazer kullanılır ve bir oyuk oluşturulur. Implant bu oyuğa yerleştirilir. Konforlu, ağrısız ve tek aşamalı bir işlemdir. Oldukça kısa sürer. Üçüncü yöntem mini implantlar için söz konusudur. Bu yöntemde mukoza üzerinden direkt implant uygulaması yapılır. Dördüncü yöntem ise en çok bilinen klasik cerrahi yöntemdir. Ameliyat ile kişinin çene kemiğinde uygun bir boşluk açılır. Buraya implant yerleştirilir ve dikişler yaklaşık bir hafta sonra alınır. Implant tedavisinin ne kadar süreceğini kestirmek oldukça zordur. Bu durum hastanın ağız ve diş çene sağlığına, implant yapılacak diş sayısına, hangi dişlerin değiştirileceğine ve daha birçok etkene bağlıdır. Genellikle toplam tedavi süreci altı ile dokuz ay arasında sürebilir. Fakat implant yerine geç yerleşir ve tedavi öncesinde kemik greftleri veya sinüs yükseltmesi gerekirse süreç daha da uzun sürebilir. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminizle birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.